Fasulyelere bakarım. Allah nasip ederse. Yani yok daha şey hafif yeşille. Köyün içini devamlı görüyor. Dibinden geçtim de ikisi. Zaten şey daha şey. Oralar yeşildi de bura nasıl onu bilemiyorum. Buranın da bir yanını erken şey yapar, yetişir, bir yanını geç yetişir. Nasıl olursa. Şey yaparız, olmazsa patosa veririz tam kurudu mu abi ya. O sorun değil. Tamam. Tamam abi. Oldu. Görüşürüz abi. Hadi hayırlı günler. Ulan bu çataloklar şerefsiz lan dayı oğlum. Canlı yayına mı geçti?
Video çekiyorum.
Konuş arada sırada ya. Avlaya yolculuğa gidiyor diye.
Çocuklukta gittiğim yollar. Buralar.
Şu anda
Şurada aşağıda Corlavuk derler bir yer var.
dereler var. Önümde, tam önümde de.
Çok sarp ve çok dik. Bu da halamın oğlu olur. Anda Ramazan. Hay fadasını aldım. Ulan ben buralardan zor iyi gitmişim ya. <laughs> Ha bari. <laughs> Şuna bak ya. Allah Allah.
Şu da akan da Kıbız'ın dere.
Bak orada da dere gözüküyor.
Aşırı aşırı akıyor.
Karşımızda Kızılkaya. Meşhur Kızılkaya. Evet. Buralar çok dik. Allah Allah. Ulan ben burada çocukluğumda iyi gitmişim ya. Vallahi.
O zaman demek ki şeymiş, kanın canlıymış dayı oğlum.
Bak şimdi korkuyorum inan ha.
Bizim hiç aklımızın ucundan bile geçmiyor bizim. Bize asfalt yol gibi geliyor.
Yok yine yürürüm de Allah'ın izniyle. Yine şey yani.
Yok yani şu anda gerçekten asfalt yol gibi geliyor bize.
Evet. Meşhur kuş kayası da.
Evet arkadaşlar, bu Ahanda kuş kayası. Evet, çok yüksek. Biraz güneş düştüğü için biraz puslu görünüyor. Ama çok yüksek. Evet.
Böyle tam buralar var ya, şeylik yani. Böyle kartpostallık yerler ya.
İşte benim sevdiğim yerler işte, al oğlum.
Vallahi diyorum bak.
Ben böylesi yerleri severim.
Millet ne derse desin. Millet hayran kalıyor ya böyle resimleri çekip attın mı?
Bunlar dünyanın malına değer. Böyle gezmek dünyanın malına değer. Ha. Avlaya doğru yaklaşıyoruz. Şuradan göstereyim. Menşur kuş kayası. Allah Allah. Evet. Gölgeye geldik. Şöyle. Burası Corlavık.
Corlavuk. Birinci Corlavuk.
Burası Corlavık. Buradan her zaman çığ yürür. Anda burası da bak böyle yukarı. Yukarısı böyle. Aşağısı da ahanda böyle. Karşımız yine büyük ihtişamıyla Kızılkaya.
Önünde garip kayalar var.
Evet, önünde de garip kayaları var tabii canım. Şöyle. Zoomlayayım bakayım. Alt tarafımızda bizim köyden inen dere su.
Şuradan kuş kayasına bir daha bakalım. Aa, bu kuş kayası. Haloğlu iyi video çektim ha.
Vallahi tam yerinde buldum.
Tam yerinde. Adamlar gidiyor. Arabada gidiyor, yolu çekiyorlar. Gelin de manzara çekin.
Canlı yayınmış. Neymiş canlı yayın.
Canlı yayın. Ne canlı yayınıymış?
Ya.
Bizdeki cansız yayın olsun, iyi olsun.
Çekiyorsan çek, yeşilliği çek, doğayı çek.
Evet bak. Ah. Bak gördün mü kadasını aldığım kuş kayası. Haloğlu bir de burada şey vardı ya, su vardı.
Hatta şeyde
He. Çocukluğumda içtim de o suyu.
kuş üzümün hatta var şimdi biliyor musun?
He.
Aslında kuş üzümüne çıkmak lazım. Çoktan beri çıkmıyor. Onu diyorum da ya şu çamura bak lan. Kimse ellemiyor lan.
Bak uzaklarda da bizim köyün dağları görünüyor. Evet. Bir de şuradan kuş kayasını alayım da artık kapatayım. Şöyle. Tam da güneş düştü ya.
Aşağıda mı?
Güneş düştü. Avlağın yaylasında başlayan yolculuğumuz Avlağ'a doğru yol alıyor.
Şu anda kömür ocağına doğru indik.
Evet, kömür ocağıymış. Kömür ocağına indik. Kısmet olursa 15-20 dakikaya da Avlağ'dayız. Güzel çam kokusu. Hava 35 derece sıcak.
Ama gölgeye gelince serinliyor.
Gölge çok serin ama. Evet.
Sabahleyin çıkarttığında güneş görünüyor burada.
Vay be.
Ha, sebebi ziyaretimiz Avlağı Yaylası'na malum olduğu için üzere
Sinek kovalama.
arı sevdası. Kısmetimizi de bulduk inşallah. İnşallah içinden de bal bol çıkar. Hem biz faydalanırız hem dostlar faydalanır. Bizimki de hem ziyaret hem ticaret işi oldu. Aha da Kızılkaya yine burası. Avla tarafı. Yakınlaştıkça heybeti büyük. Kanyon. Büyük kanyon. Oğlum buradan Kızılkaya da daha başa görünüyor la.
Oradan baktığında bura bir değişik gözüküyor.
Vallahi.
Buradan baktığında ora değişik gözüküyor.
Biraz zoomlayayım bakayım. Şuna bak ya. Şurada bir dakika sonra yürüyüşümüzü kapatacağız. Kuş kayasını bir daha alayım. Şöyle.
Dön bakayım şöyle.
Şöyle.
Yeşilliklerin içerisinde bambaşka bir vadi.
Evet, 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 evet. Evet, şöyle etrafımızı da bir alalım. Kızılkaya. Evet. Bu kadar.